Adı ERTUNÇHAN. 2018 yılının 97. tayı. Doğum tarihi 5 Mayıs 2018. Babası Altaha, annesi Çığırtkan. Bu tayımızın cidago yüksekliği 156 cm, göğüs çevresi 176 cm, incik çevresi ise 19,5 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında kır erkek tay olup Yalnız Şahin isimli tayla ana baba 1, Denizim, Serhantay, Orçun, Demirperde, Akarçay, Nasuoğlu, Bilge Kurt, Nilda, Samberk ve İlgilge isimli taylarla babadan, Kıvraktay, Dalgacı, Berat Efe ve Yeni Ay isimli taylarla anadan kardeştir.